Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels'in birinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Erhan. Happy Wheels nedir diye sorarsanız, evet. <laughs> Türkçe karşılığı mutlu tekerlekler. Bu oyunda daha önce Browse Level'dan oynamıştım birkaç bölüm. Bu sefer Play'den oynamayı düşünüyorum. Başlayalım isterseniz, bakalım ne var ne yok. Nasıl bir oyun? Bir de sizle beraber bakmış oluruz. Evet, bölümlere bakalım ne var ne yok. Niye girelim bakalım şöyle bölümlere, neler var böyle. Evet, hangisine girelim? Şu Obstacle Course'a girelim arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok. Evet, şu anda giriyoruz bölüme. Evet, bize bisikletli adamı verdi. Ne diyor? Welcome, goal is to survive falan. Gidelim abi. Şu kafayı yukarı çarpmamak lazım. Lan gitmiyor. Hop abi. Bir dakika. Hızlı geleceğiz. Bas abi. Hop, aa. Lan dede ne yapıyorsun sen orada? Gelmişiz 80 yaşına hala maymun peşindesin. Lan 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 dur. O ne lan? Aha geliyor vallahi bıçak. Oha. Lan ey kafa. Anam. Lan. Vurdu vallahi dur. Hah. Bu ne abicim? Dur ben bunu kırmasam olmaz. Kırmam lazım. Oo. Abo kafa gitti lan. Oğlum çocuk da öldü herhalde, bakayım mı? Çocuk hala hareket ediyor. Neyse biz tekrar başlayalım. Hop. Koş. Dede, maymun dede ne yapıyorsun? İn aşağı. Atlıyorum abi. Hop dur. Çocuk seni tutun lan, düşeceksin şimdi. Bak bıçak geliyor. Şuna bak. Allahu Ekber. Lan oğlum ben senin bu adamın elini. Bak bak vuruyor lan bir de. Of. Oğlum. Gitmiyor lan araba.
Damn it!
Abi çocuk öldü. Bas abi gaza. Ne oldu lan? Okum mu bitti? Abi adam şu an pedal çeviremiyor. Neyse bas. Ananı satayım, o neydi? Oğlum adam beni değişti lan. Gidelim abi. Atla. Heh geçti. Allah. Lan. Oğlum oraya nasıl geçeceğiz? Allah. Şimdi abi biraz hız alırsak geçeriz değil mi? Hop. Ha, atladım. Bir atladım. Ne diyor God? You are on. Hele şükür. Atlayalım. Hop. Güzel abi. Başka bölüme geçip başka bölüme devam edelim. Bakalım neler var. Evet bakalım otel. Evet, run human run. Koş insan koş. Bakalım be abi. Ya da kaç insan her neyse. Oo benim eleman. Abi adamlar ne yapıyor? Dua mı ediyorsunuz lan?
Hop atlayalım. Allah. Lan araba gidiyor. Tut tut şu herife lan, gidiyorum aşağı. Oha. Abi herif gerçekten uzaylıdan mı geldi? Lan lan ayağımın dibinde bomba var. Hayır hayır. Oğlum bacağım kırıldı lan. Of. Allah at. Anam. İkiye bölündüm. Aha vurdular abi, geçmiş olsun. Kafamdan geçirdim lan herifi. Atla abi atla. Ben şu aşağı girersem. Dur çocuk sen git şuradan. Lan oğlum üstüme düşme. Abi o herif yine gitti. Karıyı tuttu. Hadi abi atla. Lan. Oğlum ya. Of. Vay Allah. Abi bizi yine değiştiler, hareket edemiyoruz vallahi, ölmüş herif. Tekrar deneyelim. Atla arkaya. Çocuk. Çocuk sen git. Of. Oğlum herif 5'e bölündü. Lan bak yine bomba geldi götüme. Abi şu yaşlı karıdan. Lan yaşlı neymiş? Şişman. Of. Bir şeyler kımıldamıyor. Bende bir sorun yok. Abi. Şu herif hala ölmedi mi ya öndeki? Lan lan bomba geldi. Abi uçtum vallahi uçtum. Oh. 20 saniye bölümü de bitirdik. Başka bir bölüme devam edelim. Bakalım ne var ne yok. Temple Run. Bakalım abi. Temple Run'u severim ben. Telefonda da oynardım. Acaba Happy Wheels'e nasıl geçmiş? Gidelim ha. Allah lan. Oğlum o ne arkadan geldi? Lan bas. Oğlum vallahi arkadan bana. Allah kahretsin be.
Damn it!
O ne lan? Abi kaç geliyor vallahi. Hop. Oğlum ben 40 yıllık Happy
Damn it!
40 yıllık Happy Wheels oyuncusuyum lan ben. Hop. Anam alamadım lan. Bir şey olmuyor herhalde alamayınca. Hop atla hadi abi, koş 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 koş. Geliyor yaratık. Hop lan ya.
Damn it!
Lan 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 geliyor. Atla. Atla abi. Hop. Atla. Hadi abi bitireceğiz bu bölümde. Allah'ın izniyle atla. Helal koçum. Bas. Aa vallahi bitti. Happy Wheels'ti. Aman. Temple Run'u da bitirdik abi. Ne var? Tekken 3. Bu Tekken 3 bizim bildiğimiz Tekken mi acaba? Bakayım bir. Girelim.
Lan.
Damn it!
Yine yaşlı dede bak. Ben size dedim. Bu herifte maymunluk var. Etrafta karı kız da yok. Kim artist yapıyor hala anlamadım.
Oh God!
Çocuk nereye gitti abi? Bir dakika çocuğa bak. Lan oğlum ne yapıyorsun? Vay gerizekalı. Tekrar başlayalım abi. Bak ya.
Damn it!
Oğlum yine çocuk öldü. Oğlum nereye götürüyor bu çocuğu?
Oh God!
Bas abi. Ileri daha şuna. Çık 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 hop. Lan. Dur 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 dur. Düz dur. Ne yapıyorsun oğlum sen lan? Herife bak. Baltayla üstüme atladı valla. Oğlum. Sizin derdiniz ne lan benimle? Evet level 2. Evet pompalıyla bekleyen adam. Dur gideyim. Stop diyor ama. Ha yukarı çıktı. Adamın kafası da bende gelmiş abi. Gidelim. Lan. Aşağı gidelim. Kim arıyorsun dede? Adam öldü abi, geçmiş olsun. Lan bak yine yaşlı dede çıktı la. Baba bir de orada baston dede çıkabilir işareti koymuşlar. Ne yapıyor lan bunlar? Level 4. Ah tut. Götür abi beni gittiğin yere. Al lan bisikletim gitti oğlum. Tut ve dikkatli dinle diyor. Bakalım ne diyor. Vallahi bir şeyler anlatıyor ama ben hiçbir şey anlamadım. Ben şimdi dediğimde sen bırakmalısın falan. İkinci olarak da çok erken veya çok geç bırakmamalısın diyor. Bana güvenmelisin. Ben senin sesinim. Morgan Freeman. Morgan Freeman. Böyle mapı yapan adam mı acaba? Nereye gidiyoruz? Ready. Aa, atlıyordum valla. Aa, şimdi değil. Hadi now de bırakalım abi. Hop lan balta geliyor. Ay. Oh. Vallahi kazandım. Ne atladım lan öyle? Oğlum ben bungee jumping herifim oğlum. Siz kimsiniz lan? Beni kesmiyorsunuz. Bakalım ne var abi? Silent City. Wipeout. Wipeout. Bakalım abi. Wipeout iyidir. Kim seçeyim? Bak şu yaş dedeye benim gıcığım var, ben onu seçmem. Bunu seçeceğim abi. Yaş dede maymunluk yapıyor, oradan buradan uçuyor tutunuyor falan.
Lan oğlum bu ne ya? Oo, orada yumruk duvarı var abi, çok iyi ya. Nasıl geçeceğiz lan burayı? Bak lan. Oo. Abi götümüze girdi. Bana giren hepinize girdi abi bak. Onu söylemiyorum başta. Hızlı hızlı hızlı. Lan bak yine düştüm. Oğlum nasıl geçeceğiz orayı? Bu herif geçemiyor herhalde. Of. Ay. Hop geçtim. Geçtim. Lan. Ah, yumruk çarpsamadık sanki abi. Dur abi şuraya gel. Allah, o ne lan öyle? Oğlum bu fındık kıran böyle değildi lan. Vay aman, yine mi buraya geçeceğim? Hop bas abi, bas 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 bas. Lan yumruk duvarı çarpsa ne olur? Atla abi, atla. Lan geçtik hadi. Abi. Lan o ne? Of. Anasını satayım, ne oluyor? Vay anasını satayım, bu ne lan böyle? Yine öldük abi, geçmiş olsun. Gidelim abi, hadi bas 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 bas. Ya oğlum başlayacağım en başa. Wipeout. Ya yumruk duvarı çarpsın ne olur ya. Hadi bas. Geçeceğiz bu sefer. Geçeceğiz. Allah kahretsin. Lan. Oo. Abi taşak maşak hepsi kırıldı vallahi. Bas abi bas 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 bas. Dur. Bak yine fındık kıran eziyordu kafama. Lan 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 lan. Oğlum geçilmiyor, bu ne lan böyle? Restart level diyelim. Tekrar basalım abi gaza. Hızlı. Yavaş git. Allah kahretsin lan. Tam geçtim var ya, kafaya girdi vallahi. Oğlum ne biçim sallama lan öyle. Bir şey gibi sallanıyor ya. Abi ama böyle bir yarışma olsa yani Wipeout bu şekilde olsa kesin her bölümünü kaçırmaz yani, hepsini izlerdim. Böyle daha iyiymiş. Hop lan. La bak ya. Oğlum adamlar öyle bir yapmış ki. Oradan kurtulsan buradan kurtulamıyorsun yani. Lan oğlum bak yine sıkıştım.
Abi bas. Ya yumruklular ne yapacak ya? Bas. Hop atladık. Koş. Koş. Ay be. Abi son denemem. Valla geçemezsem bırakacağım. Dur buraya da geçeyim. Buraya geçmeden bırakmam. Oynamıyorum abi. Sinir etti ya. Bakalım son bölümde oynayalım mı? Bakalım bir ne var ne yok. Yukarı bakalım abi ya. Buradakilerin isimleri pek güzele benzemiyor. Fatman, Down Dead, Limbo, Big Force falan. Hangisinin ismi hoşuma giderse ona gireceğim. Bakayım Balkon Terörü, Opsi. Abi pek güzel bir şey de yok gibi ya. Chaos City falan. Anam Pokemon. Pokemon oynayalım abi. Yine karakter veriyor bize. Şunu seçeceğim yine. Oynayalım. Oo. Ben Pokemon muyum lan? Bir de beni seçmiş lan. Pokemon CYM. Oo Pikachu ne yapıyorsun abi? Sen Pikachu sen Allah ekber. Ayakları gitti. Pikachu sen nesin böyle ya? Sen böyle değildin abi. Allah. Oğlum ne yapıyor lan bu? Oğlum bu ibne de böyle değildi. Jigglypuff. Jigglypuff kim lan? Ben atlıyorum. Jigglypuff geliyormuş. Gelse var ya. Allah. Oğlum şeklim bozuldu lan. Şeklim kaydı. Şuna bak. Lan gitmiyor. Geri git. Ay. Ne oluyor lan? Çorba olduk çorba. Bak eş. Sen beni mi seçiyorsun lan? He, sen kimsin oğlum? Ben seni seçiyorum. Git. Git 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 git. Al. Al kıçına sokarsın. Pikachu ben senin kafana tüküreyim. Sen böyle değil. La bak yine ayaklar gitti ya. Pokemon'ları görmeyeli bunlar bayağı bir şerefsizleşmiş. Abi Jigglypuff geliyormuş, kaçamayız. Bak bak bak. Ha! Kafam kırıldı la, böyle bir şey olabilir mi ya? Gidelim hadi. Pikachu. Pikachu. Uuu, gitme. Abi bak. Ay. Ya oğlum. Yine ayaklarım gitti.
Yürü. Abi şu an düzgün atlayalım, sonra yamuk yumuk duruyoruz. Lan Jigglypuff geliyor, kaç. Oğlum gitmiyor. Ananı satayım. Gidebiliyor mu lan? Gitmiyor. Öldük mü? Öldük abi. Artık abi son denemem. Zaten video 15 dakika olmuş. Bakalım şu herife yine. El sallayacağına kaç gerizekalı. Lan yine ayakta. La sen öldür şunları hadi. Yürü abi. Şu Jigglypuff'tan kaçmamız lazım. Atla. Kaç kaç kaç. Lan. Abi ben şuraya inmiyorum. Şunu vur ayağına. Gerizekalı. Patlayın gidin şerefsizler. Abi şu şişman karının zaten ayakları falan. Baksana şuna ya. 20 kiloluk ayağı var herif. Kadın ya. Neyse. Araba da gitmiyor abi. Hop. La oğlum ne biçim gövden var senin lan böyle. Ve benim ayaklarım da gitti. Bakalım ne var ne yok burada. Oo, kan banyosu. Atla abi gidelim. Aç kapıyı. Lan! Korktum. Evet, final göstereyim abi. Bakalım ne varmış finalde. Yavaş yavaş. Atla atla yavaşça. Payseşik ne? Atlayayım mı abi? Ne oldu lan yine? Abi sonu göremeden öldük. Neyse arkadaşlar, ilk bölümden bu kadar. Beğendiyseniz likelayıp abone olmayı unutmayın. Bu seride bir bölüm ben çekeceğim, bir bölüm kuzen çekecek. Zaten videonun başında söyleriz biz ismimizi. Ben çekiyorum, bu çekiyor falan filan diye. Diğer serilerde devam edecek abi. İşte biz iki kişi çekiyoruz bazı serileri. Bir video ben, bir video benim kuzen, diğer eleman. Yeniden söyleyeyim. Beğendiyseniz likelayıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.